Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Melek. Bu kanalı yeni açtım arkadaşlar. Kanalımın ismi Meleğin Elinden. İlk videom arkadaşlar, takip ederseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün size karnabahar salatası yapacağım. Bilmiyorum var mı yok mu bunu yapan bilmiyorum ama çok yakıştırıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım denersiniz, beğenirsiniz. Lahana kullanacağım arkadaşlar. Bir de karnabaharımız var. Normalde ben maydanoz koyuyordum arkadaşlar. Maydanozum olmadığı için yeşil nane, kırmızı kapya biber, salatalık, tuz, zeytinyağı ve limon koyacağım. Çok sonrasında da biraz pul biber serpiştireceğim. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız ben yapılışına geçeyim. Bütün malzemelerimi daha önceden hazırladım. Evet arkadaşlar, bu şekilde doğrayalım. Ben doğrayayım arkadaşlar, ondan sonra tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lahanalarımı güzel güzel ince ince bu şekilde doğradım. Şimdi karnabahara geçiyorum. Ben çok fazla ince ince doğramayacağım. Böyle dişe gelecek şekilde, çatala gelecek şekilde. İsterseniz siz de öyle yapabilirsiniz. Şu şekilde ben göstereyim hemen. Şöyle. Şöyle siz de yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Çok da yakıştırıyorum, bilmiyorum bütün malzemeleri. Hele de maydanoz aşırı yakışıyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle göstereyim tekrardan şu şekilde. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Çünkü bilmiyorum, yiyen arkadaşlarım çok beğendi. Kime yedirdiysem. Gerçekten çok güzel dediler. Ben daha önce hiç karşılaşmadım arkadaşlar. Yapan var mı bilmiyorum. Varsa da yorumlara yazabilirsiniz. İlk videom. Biraz heyecanlıyım. Kusuruma bakmayın. İnşallah bana destek olursunuz. Takip edersiniz. Evet arkadaşlar, ben doğrayayım, bitireyim. Ondan sonra geri döneyim. Bir de naneyi de doğrayalım arkadaşlar. Maydanoz aşırı yakışıyor. Siz de deneyin. Nane de çok güzel bir ferahlık veriyor. Şöyle hemen yapalım. Kapya biberleri çok fazla kalın şey yapmayacağım, doğramayacağım arkadaşlar. Şu şekilde.
Yapan olursa da arkadaşlar bana yazabilirsiniz. Yorumlara bekliyorum sizi. Şöyle göstereyim arkadaşlar, şu şekilde. Çok yakıştırıyorum. Bir de beyaz lahanayı aşırı güzel oluyor. İnce ince doğrayın. Bu şekilde ben çok ince doğradım. Siz de böyle yapın. Ben bunu da doğrayayım arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi salatalık doğrayacağız. Şöyle. Tabii siz nasıl doğramak isterseniz bu size kalmış bir şey. Ben bu şekilde doğruyorum. Çatalla yediğim için. Böyle bazen gece acıktığımda bunu yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ben daha önce görmedim arkadaşlar kimin yapan varsa da. Ama çok güzel oluyor. Karnabaharın yemeği de çok güzel ama ben bu şekilde salata olarak çok daha beğeniyorum. Şöyle kenara koyacağım. Şöyle tabağıma alayım şu şekilde. Çok güzel oluyor. Zeytinyağının içine arkadaşlar bu şekilde limonumu sıktım. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Çok az bir şey pul biber dökeceğim. Bazen karabiber de koyuyorum. Çok yakıştırıyorum. Acıyı da seviyorum. Salataya da yakışıyor. Sumak varsa arkadaşlar sumak da yapabilirsiniz. Ben kaşığımı alayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sumak varsa sumak da şu an <laughs> bende olmadığı için koyamadım. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle. Afiyet olsun şimdiden. Yorumlarınızı, takiplerinizi bekliyorum. Destek olursanız çok sevinirim. Şöyle koyayım. Çok teşekkür ederim şimdiden herkese. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.